Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz yayınımıza. Bu videomuzun konusu arkadaşlar, bu akşam kılınacak olan muhteşem bir namaz var. Ramazan-ı Şerif'in ikinci gecesinde kılınacak olan bir namaz var. 2 rekat sadece. İnşallah bu namazı mutlaka ama mutlaka kılalım. Çok büyük faziletleri var yine. Konuya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmına bir amin yazmayı da unutmayalım. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, bu gece bir kimse bir Fatiha suresi ile dörder kere Felak ve Nas surelerini okumak suretiyle 2 rekat namaz kılsa o yıl içinde ettiği muameleden ziyan görmez. İmansız kalmak tehlikesinden emin olur. Ahirette de iki iyilik bulur. Birincisi cehennemden halas olur, yani kurtulur. İkincisi cennette felah bulur, yani cennete girmeye hak kazanır buyurmaktadır arkadaşlar. Peygamber Efendimizin bu hadisi şerifi baz alınarak, yani dikkate alınarak inşallah bu akşam bu namazı kılalım arkadaşlar. Şimdi namazın kısaca bir tarifini yapalım. 5-6 dakika içerisinde güzel bir tarif yapayım arkadaşlar. Niyet ettim ya Rabbi senin rızan için Ramazan-ı Şerif'in ikinci gecesinde kılınacak olan nafile namazı kılmaya dedik ve sonrasında arkadaşlar Allahu Ekber dediniz, tekbir aldınız, elleri bağladınız, Sübhaneke'yi okudunuz. Sübhaneke Allahümme ve bihamdike ve tebarek esmük ve teala ceddük ve la ilahe gayruk dediniz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdines sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Fatiha'dan sonra 4 kere Felak, 4 kere Nas. Yani Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gasikin izâ vekab ve min şerri neffâsâti fil ukad ve min şerri hasidin izâ hased. Bunu 4 kere okuyoruz. Sonra Nas suresi. Kul e'udhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nâsi minel cinneti ven nas. Sonra rüküye gittiniz. Subhane rabbiyel azim, Subhane rabbiyel azim, Subhane rabbiyel azim. Rükûdan kalktınız. Semiallahu limen hamide, Rabbena ve lekel hamd dediniz. Allahu Ekber dediniz. Secdeye gittiniz arkadaşlar.
Secdede Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la dedikten sonra ikinci secdeyi de aynı şekilde yaptıktan sonra ikinci rekata kalktınız. Besmele çektiniz. Fatiha okudunuz. Fatiha'dan sonra yine 4 adet Felak, 4 adet Nas suresi okudunuz. Ruku yaptınız. Secdeleri yaptınız. Oturduk. Ettehiyyatü Allahümme salli Allahümme barik Rabbena atina ve Rabbena firli dualarını okuduk arkadaşlar. Ondan sonra selam verdik. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah dedik. Ve namaz bitti. Bu namazı kim kılarsa eğer o kişi, bu namazı kılan mümin o yıl içinde yapmış olduğu muameleden ziyan görmez. Muamele nedir? Bütün karşılıklı alışverişler, işler, yapmış olduğu yatırımlar, ticaret hiçbir şekilde zarar görmez, ziyan görmez arkadaşlar. İmansız kalmak tehlikesinden emin olur. Ahirette de iki iyilik bulur. Birincisi cehennemden azat olmuş olarak kendisini orada bulur, oraya gittiğinde. İkincisi de cenneti hak kazanmış ve cennetin en güzel yerlerinde felah bulmuş bir şekilde kendisini orada bulur arkadaşlar. Gerçekten çok önemli bir namaz. Yani çok da kolay kılınışı, niyeti de kolay. Ne zaman kılacağız peki bunu? Yatsı namazından sonra teravih namazı kılınıyor biliyorsunuz camilerde. Yatsının farzını kıldık, son sünnetini kıldık. Sonra teravihe niyet ediliyor ve 20 rekat teravih namazı kılınıyor arkadaşlar. Teravihten sonra da 3 rekat vitir namazı var biliyorsunuz. Ondan sonra eve geldiniz. Camiye gidenler için söylüyorum. Namazdan eve geldiniz. Bu namazı hemen bir 5 dakikanızı ayırıp kılın arkadaşlar. Çok çok önemli. Çok güzel bir namaz. Dediğim gibi faziletleri de muhteşem. Yani bence bu namaz kaçmaz. Rabbim bütün ibadetlerimizi makbul buyursun. Bütün dualarımızı makbul buyursun inşallah. Bu gece hürmetine ettiğimiz bütün duaları dergah-ı izzetinde kabul etsin. Şu an bu videomuzu izleyen bütün kardeşlerimizin her ne sıkıntısı varsa bütün sıkıntılarını da Rabbim gidersin. Bütün ihtiyaçlarını karşılasın inşallah. Malum deprem bölgesinde sıkıntılar yaşayan, konteynerde kalan, çadırda kalan kardeşlerimiz var. Rabbim onların da yardımcısı olsun. İnşallah bu Ramazan'ın bereketiyle bütün yaralar da sarılacaktır. Rabbim bu Ramazan-ı Şerif hürmetine ülkemizi, öncelikle ülkemizi afetlerden korusun ve bütün İslam topraklarını afetlerden, belalardan, sıkıntılardan muhafaza buyursun. Bütün dünyayı Büyük yıkıcı felaketlerden korusun inşallah. Bir de arkadaşlar bazı kardeşlerimiz özellikle Instagram'dan sormuşlar. Ramazan-ı Şerif'in 15'inde ikinden sonra gökten bir ses duyulacak mı, duyulmayacak mı şeklinde bir sürü soru var. Bu konuyla ilgili video yayınlamıştık aslında. Tekrar söyleyeyim arkadaşlar. Ramazan-ı Şerif'in ilk günü Cuma ile başlayıp 15. günü de Cuma gününe denk geldiği bir Ramazan ayında olacak bu hadise. Peygamber Efendimizin hadisi şerifi bu şekildedir. Hatta hadis tam olarak şu şekilde arkadaşlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ramazan ayının 15'inde Cuma günü kuşluk vaktinde bir sayha, yani gökten bir ses olur. Bu olay Ramazan'ın ilk gününün Cuma'ya denk geldiği ayda olur. Bakın, ilk günü Cuma'ya denk gelecek. Bugün ne günlerden? Perşembe. Yani Cuma günü değildir arkadaşlar. Uyuyanı uyandıran bir hidde, çöküş, yıkılış demek. Böyle büyük bir çöküş gerçekleşir. Cuma gününün gecesinde esir kadınlar odalarından çıkar, hür olurlar. O sene depremler ve nezlenin çok olduğu bir senedir. Ramazan ayı o senenin Cuma gecesine denk geldiğinde sizler Ramazan'ın 15'inde Cuma günü sabah namazını kıldığınızda evinize girin. Bakın, Ramazan'ın 15'inde Cuma günü, bir Cuma gününden bahsediyor hadis-i şerif. Sabah namazı kıldığınızda evinize girin, pencerelerinizi kapatın, bedeninizi koruyun, kulaklarınızı kapayın. Sayha, gökten gelen sesi duyduğunuzda Allah'a secde edin ve şöyle deyin. Subhanel Kuddüs, Subhanel Kuddüs, Rabbünel Kuddüs. Arkadaşlar bu hadis aslında 2020 yılında, yani pandeminin çok çok yoğun yaşandığı o Ramazan ayında yaşanmıştı. Biliyorsunuz evlerimizden zaten çıkamadık. Bakın ne diyor? Evinize girin, pencerelerinizi kapatın. Hatırlayın ne yapıyorduk? Pandemi bize bulaşmasın diye evin kapısını bile açmaya korkuyorduk arkadaşlar. Camları bile açmaya korkuyorduk. Havadan pandemi kapabiliriz düşüncesiyle bunları yaşadık biz. Allahu alem belki de bu hadis 2020 yılındaki Ramazan ayından bahsediyor olabilir. Çünkü gökten bir sayha burada bir şifre de olabilir. Gökten bir sayha, uydu yoluyla bir ses, herkes evine kapansın, herkes kendisini korumaya alsın. Bu olay gerçekleşmedi mi? Gerçekleşti. Yani Allahu alem belki de bu hadisi şerif Peygamber Efendimiz pandemiyi haber vermişti bize ve o sene Cuma günüyle başladı Ramazan ve 15'i de Cuma gününe denk gelmişti. Hatırlayın arkadaşlar, bilenler bilir bunu. Ve ne diyor? O sene depremler ve nezlenin çok olduğu bir senedir. Evet, işte burada zaten açıkça belli. Nezle türü bir hastalık ortaya çıktı. Herkes ne oldu? Evine kapandı.
Hatta koronavirüse yakalanan insanlar evlerine bile giremedi arkadaşlar. Hastanelerde kaldı. Evinde hasta olanlar evinden çıkamadı. Evinde karantinada kaldı. Adeta hapis hayatı yaşadık. Bu kelimeyi kullanmayan yoktur, bu ifadeyi pandemi döneminde. Adeta evlerimize hapsolmuştuk, hatırlayın. Tam da Peygamber Efendimizin hadisiyle belki de birebir uyumlu diyebiliriz. Yani o yüzden bu Ramazan ayında böyle bir şey olmaz. Çünkü Perşembe günü ile başladı Ramazan. 15. günü de Cuma gününe yine denk gelmiyor. Yani kimse paniğe kapılmasın, korkmasın. Bunu da aklıma gelmişken söyleyeyim arkadaşlar. Evet, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın inşallah. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.